AK Parti'nin en çok oy aldığı yerler aslında yaşanan sorunların da en yoğun yaşandığı yerler. Her sorun var burada. Mesela Pendik'te, Pendik merkezinde, Doğu Mahallesi'nde, Kaynarca'da, Fevzi Çakmak, Çamçeşme, Esenyalı bölgesi, Dolayova bölgesi, Ertuğrul Gazi, Sülüntepe gibi mahalleler. Buralarda AK Parti %60'ın üstünde oy alır pek çoğunda. Ve Pendik'te imar, mülkiyet, gecekondu, otopark, yeşil alan, toplanma alanı, barınma alanı gibi sayabileceğiniz sorunların hepsinin tamamı burada en yoğun biçimde yaşanır. Neden biliyor musunuz? Çünkü kendi iktidarlarının devamı için insanları o sorunlara mahkum ettiler. Oralar değişirse, oralar gelişirse bir daha aynı oyu alamayacakları düşündükleri için oraların gelişimine engel oldular. Bu saydığım mahallelerin hepsine gidin. 30 sene önceki binalarda, 40 sene önceki binalarda insanlar deprem bekliyorlar. Bırakın barınma alanlarını. Bu mahalleler de öyle 300 kişinin, 500 kişinin yaşadığı mahalleler falan değil. 40 bin kişinin, 50 bin kişinin, 60 bin kişi yaşadığı mahalleler bunlar.
Ama şu an o kadar korktuk ki toplum olarak.
Evet.
Çok büyük bir deprem yaşadık.
Hı hı.
Aslında biz bunun dersini 99'da almış olmamız gerekiyordu ama maalesef alamadık. Hiçbir şey de yapılamadı.
Peki. Aynen buradan devam edeyim. 99'dan bu yana belediye kimi yönetti belli.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Pendik Belediyesi'nde kimi yönettiği belli.
Evet, aynen.
Şimdi son 5 yıl içerisinde biz iktidara geldikten sonra arkadaşların bazılarının aklında kentsel dönüşüm gelmiş olabilir. Ama onun ben ne kadar samimi olduğunu biliyorum.
Evet.
99'la 2019 arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, 99 ile 2024 arasında Pendik Belediyesi'nde kentsel dönüşümle ilgili ne yapıldı? Belediye imkanlarıyla hiçbir şey. İstanbul'da kentsel dönüşüm iki şey üstünden yürüdü. Biri vatandaşın cebindeki para, ikincisi müteahhitin sermayesi. Yani vatandaşın cebinde para varsa parasını verdi, müteahhide binasını dönüştürdü. Kadıköy gibi yerlerde örnek vermek gerekirse veya Pendik gibi yerlerde 100 metrekare olan dairesinin 60 metrekare düşmesini göze aldı, müteahhitin sermayesiyle dönüştü. Buralardan gelen gelir nereye gitti? Farklı konular, başka konular ayrıca konuşuruz. Ama temelde devletin ve belediyenin içinde olmadığı bir kentsel dönüşüm sürecini çok uzun yıllar yaşadık. Ben Pendik'te Pendik'e özel bir kentsel dönüşüm modeli üstünde çalıştım. Ben şunu biliyorum. Kentsel dönüşüm önündeki en büyük engel finans, para. Para yoksa kentsel dönüşüm yapamazsınız. Çünkü 5 sene önce inşaat metrekareleri 2000 lira civarındaydı. Şimdi 25 bin lira civarında. Gidip bankadan 1 milyon lira kredi almaya kalksanız 35 ila 40 bin lira arasında para ödersiniz. Minimum memlekette asgari ücret 17.002 lira. Pendik'te ortalama maaş 25 bin lira. 25 bin lira maaş alan bir vatandaş 35-40 bin lira parayı nasıl ödeyecek? Ödeyemez. Bu mümkün değil. O yüzden biz Pendik'te Pendik Belediyesi'nin bir şirketini Kiptaş modeline dönüştüreceğiz ve sahada aktif olarak inşaat yapan bir belediye haline geleceğiz. Buna ihtiyacı var Pendik'in. Özellikle maliyetlerin azaltması noktasında da ihtiyaç var. Yine müteahhitle tabii ki de vatandaşı bir araya getireceğiz ama karşı karşıya getirmeyeceğiz. Daha da önemlisi, eğer belediye olarak biz gelir amaçlı konut inşaatı yapıyorsak oradan gelen geliri bir şarta bağlayacağız. O şartla yapılacak. Meclisten bu kararları da öyle geçireceğiz zaten. O konutlardan elde edecek gelirin tamamı bizim oluşturacağımız, tabii ki de Sayıştay'ın da denetimde açık olan bir kentsel dönüşüm fonunda birikecek.